Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli, pratik bir tarifle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak asma yapraklarını bu şekilde doğruyorum. Dilediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Ben bir demet kadar kullandım. Hemen yapraklarımı hazırladım. Hızlı bir şekilde uygun tencerenin içerisine yarım çay bardağından biraz daha fazla olacak şekilde zeytinyağını ekledim. iki adet orta boy soğanı yemeklik doğradım. Soğanların üzerine iki üç diş sarımsak ekliyorum. Soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Soğanlarım kavrulmaya başladı. Güzelce karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı salça kullanıyorum. Ben karışık kullandım. Dilerseniz sadece biber, sadece domates kullanabilirsiniz. Salçayı ekledikten sonra kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Tam bir yaz yemeği, buram buram sarma kokacak her yer. İsterseniz salça eklemeden önce biber de ekleyip kavurabilirsiniz. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra bir buçuk bardak bulguru yıkadıktan sonra ekleyip kavuruyorum. Ben iri bulgur kullandım. Sevdiğiniz herhangi bir bulguru kullanabilirsiniz veya bu tarif için pirinç de kullanabilirsiniz.
Bulgurumu iki üç dakika kadar güzelce kavurdum. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Baharatları ekledikten sonra bir dakika kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Baharatları videonun altındaki açıklama kısmına tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra yaklaşık bir dakika kadar kavurdum. bir yemek kaşığı kadar tereyağını ekliyorum. Tereyağını ekledikten sonra doğradığım asma yapraklarını da ekliyorum. Asma yapraklarını da bir iki dakika kadar kavuruyorum. Dilerseniz asma yapraklarını suyu ekledikten sonra da koyabilirsiniz. Bu şekilde çok daha lezzetli olacağını düşündüğüm için bu şekilde hazırladım. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Asma yapraklarını da güzelce kavurdum. Üzerine üç bardak kadar sıcak su ekliyorum. Suyu ekledikten sonra kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum.
Asma yapraklı bulgur pilavım suyunu tamamen çektikten sonra on dakika kadar dinlendiriyorum. Sizler için hemen sunuma geçiyorum. Bu arada sunuma geçmeden önce sizlere kanalımla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Kanalımdan birçok tarife ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, ayrıca çok beğenilen içli köfte tariflerime de kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.